Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda karşınızdayız. Yanımda Ömer var. Ömer hoş geldin.
Bunlar piramit değil lan.
Ne lan?
Piramit değil bu.
Ne bu, sahte mi?
Oğlum bu daha küçük.
Aha gel lan. Oha lan, o ne? Gel gel, girdim ben.
Bu daha küçük.
Allahu Ekber, o ne lan?
Ne ne lan? Oğlum kır.
Ya.
Kırayım mı?
Lan ortadaki şeye basma.
Yok lan. Allah.
Bastım mı?
Hayır.
Oo Emre.
Aa, bastım bastım. Aa, aa patlayacak.
Mal. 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 Mal.
<laughs> Oğlum Diamond da bendeydi.
Yemin et.
Şaka lan şaka.
Eşyalarım patladı zaten, kazma.
<laughs> Ben demir set falan çekeyim de. <laughs> Diamond'dan da
Lan Allah'tan var ya, yukarı doğru kazdım he. Bir önceki videoyu da zaten bir baktım süreye, baktım atamayacağız atamayacaktık neredeyse.
ya öf ya, keşke senin şeyin şey
Mal. Ne oğlum, gitti hemen kazma ya. Lan ne güzel, belki de diamond. Neyse ben emerald'ı aldım. Ama hiçbir şey yaramadı.
Diamond falan aldın mı lan?
Yoktu ki. Allah. Ya sabır.
Oğlum ben ne yapayım burada? dokuz tane diamond, kırk iki tane demirim var.
Vallahi bir parça var. Lan koy lan. Chest'e koy.
<laughs>
Döverim he.
Neyse ben.
Ömer. Ömer. Döverim. Geliyorum lan, seni keseceğim.
Ee, gel lan. Benim geldiğinde beni.
Git Nether'da işlerini yap. E, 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 eşya e, alma. İstediğini yap git.
Oha glowstone'lara bak.
Geliyorum lan.
Allahu Ekber. Ölmeyeceğim, öleceğim.
Müm.
Allahu Ekber.
Lan sussana lan. İmana geldi zaten, imana. Neyse.
Oğlum piramit bulduk keşke.
Lan obsidyen koydum. Aha lan, onu alayım ben. Ama bu lazım. Bir tane yüzüne şey yapamayalım. Yani yapalım. Yapıp yani. Neyse.
Adam alın ne? Size lava düşmeyi ben öğreteceğim. Öğrettim mi?
Yine mi atladın lan?
He, her zaman atlıyorum ben.
Konuşamadım ha. Gece oluyor lan.
Hadi lan.
Oğlum ben seni, ben senin yanına gelmiyorum ki.
Sana demiyorum ben. Taklaya geleceksin hemen. Takla da tukla, takla da tukla. Alacaksın oğlum boruyu. Görece- Allah Allah.
Alacaksın bunu.
Buluğ ne lan?
Ya.
Lan şurada bir tane daha peramet olsa da gitse. Bütün diamondları ben.
Ya niye öldüm ben ya?
Malsın. Gittin atladın.
Ya ben çıkıyorum oyundan ya.
Hayır.
Çıkarım.
Hayır.
Çıktım bir. Oha.
Ah hadi orada yüz sen. Ha ha Allah ölmeyeyim.
Öl.
Ma <laughs> öl diyor lan.
<laughs>
Aha da öldüm.
Aferin sana. Oğlum ben hiçbir şey göremiyorum, farkında mısın?
Allah. Bir. Ya Ömer sen ne kadar kazma adamsın ya.
Ağzını kodum. Ne yapayım?
Neler? Oha lan setim vardı.
Ne seti?
Kazma senin setin vardı.
Oğlum oğlum boş. <laughs>
Ya abi ya. Ya bir daha sana set yok ya. Bu ne lan? Hele bir yap.
Neyi?
Seti.
Aa, yapsam mı?
Ha, yap bakalım.
Ben çıkıyorum, hadi güle güle.
Ya.
Bu videonun da sonuna erdik arkadaşlar.
Lan daha dört dakika oldu lan.
Olsun. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Hoşçakalın. Güle güle. Yorum ve beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı da bunu unutmayın.
Abone.
Hadi güle güle bay.
Abone olmayı unutmayın. Bulunmayı. He tamam.
Hadi güle güle. Ben çıktım.
Kazmaya.
<laughs> Bu nedir arkadaşım?
Biz ne yapalım? Aa evi... Ya Ömer gel işte ya. Ya gel işte ama ya. Ya ya ben ya Ömer ya. He.
Evet, gelmiyorum.
Ya oğlum hadi gel.
Gelmiyorum. Gelmeyeceğim. Allah'ım.
Tam sonra.
Bakarız, ben diğer map'ime giriyorum. Diğer server'ıma. Diğer server'ımda senden daha iyi ama on tane diamond'ım var benim ama.
Suar. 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 Ve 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 ve. Ne var lan? Bende daha fazla var.
İyi. on, on dokuz tane var lan sen.
Hayır bir tane de şeysi şeysi var.
Ne var?
Şeysi.
Ney?
Şeysi.
Ney?
İşte şeyden.
Ney?
Bilmem.
Of. Allah'ım hep aynı map'e girip duruyorum ya. Ben Survivor'a gireceğim ya.
Şöyle bir yatalım. Oh.
He, bir de enchant.
Eyza, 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 eyza.
Ben bir de enchanting table yaptım, sen biliyor musun?
Kağıt nasıl yapılıyordu?
Benim şeker kamış. Keşke bütün şeker kamışları bende olsaydı. Ama deri de lazım.
Ama başlayacağım yapacağız işi. <coughs> Bir tane de kitaplık. A. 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 Lan bir tane daha mı obsidian lazım? Lan. Oğlum ölürüm. <laughs> Oğlum nerede? Obsidian. Lazım mı? Oh. Neden saymadım ben de bilmiyorum ama. Mesela bunun için şu gördüğünüz şahıs mesela bakın bu. Görüyor musunuz? Aha bu bu. Bu. Bak şu şunu gösterdi. Son, her, her neyse işte o şeysi. Onun için bir ayrıyetten şeysi yapılacak şeysi de. İşte Burak abim anlar da. Burak abimle biz öyle anlaşıyoruz. <laughs> İşte e, kat. Bunun için ayrıyetten kat yapacağız. Aha şu tepe. Mer konuşsana. Ya bu burada kalsın. Ben buna büyü basayım mı? Lapis yok ki.
Diamond kılıç yap.
Sana ne? Niye chest attım ben?
dokuz taneydi. yedi tane kaldı. Ne yaptın?
Yedim.
Aferin sana. <laughs>
İki tane koyuyoruz. Burada dört tane oluyor. O nasıl oluyor ya? Değil mi ya?
Hayvan gibi iş yapıyorum.
Aynen ya. Oyunu sen yapmadın mı hayvan? Vay vay.
Of, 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 of.
Evet. İyi, şunu da koyalım buraya. Aha dur. İyi. Ha tamam. Şunları koyalım. Şöyle koyalım. Sonra yine alalım koyduğumuz şeyi. Şunları da alalım yine. Şunları da yer kaplamasını koy. Bunu da ee, tam buraya koyalım. Oraya tam bitti.
Neyse. Bir süre bence gelmeyecek. Siz de alta yazın Minecraft'ta ne yapalım diye. Nasıl olsa beş kişiyiz. beş kişiden birisi Ömer olsa, dört kişi, dört kişinin birisi A F K olsa, üç kişi, üç kişiden birisi gelir herhalde. Herhalde gelir. Neyse hadi. Selamun aleyküm.
Lan.
Ya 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 hadi.
Lan.
Ömer yapma.
Tamam ama doğru düzgün duracağım.
Lan niye kapattın?
Lan açtım. Açtım lan.
Lan vurulmuyor.
Lan.
Vurmayacaktım zaten. Ha ben gidiyorum Nether'a.
Ne dar.
Nether'da kopmacalar yapacağım. Lan. Neyse bu. Allahu Ekber.
Video hala.
Ödüm koptu lan. Biliyorum video açık.
Onlar ne lan?
Gidin lan.
<laughs> Oğlum. Ne yapma lan.
Korkuttu beni. İn lan aşağı.
Bas lan.
Evet arkadaşlar, lava nasıl atlanır? Böyle.
Onu da bilmiyorsanız artık ölün.
Respawn. Rapsan, respawn. Ben niye kapattın?
Oğlum ben kapatmadım. Sen hareket ediyorsun, ben de. <laughs> Aa, alma lan sesler bir şeyler.
Neden? Aa, lan ne yapıyorsun?
Lan oğlum.
Ya lan.
<laughs>
Ya mal mısın ya?
Lan lan lan. O.
Ya oğlum adam gibi aç işte ya. Videoyu da batırdı ya. Neyse bu videoyu da burada bitirelim arkadaşlar. Aha bu, bu var bu. Aa, aa.
Video açık mıydı lan?
Dövdüm. Açık şu an. Neyse görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.
Bay bay.
Tamam hadi. Ne? Slime.